Fenerbahçe transfer haberi, Szymański yuvadan uçuyor. Bonservisiyle rekor kıracak. Son dakika Fenerbahçe haberleri, Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı ve performansıyla Avrupa devlerinin dikkatini çeken Sebastian Szymański ile ilgili iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Son haftalarda düşüşe geçen performansı nedeniyle eleştirilen Polonyalı yıldızla ilgili yeni bir iddia daha ortaya atıldı. İşte detaylar. FB Spor haberi. Sebastian Szymański, geçtiğimiz sezon Hollanda Eredivisie'de Feyenoord ile yaşadığı şampiyonlukta gösterdiği performansla dikkat çekmişti. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin uzun uğraşlar sonucu 9,75 milyon euro karşılığında kadrosuna kattığı Polonyalı yıldızın İstanbul macerası beklenenden kısa sürecek. Bu doğrultuda Szymański'nin İtalya Serie A devine imza atmaya hazırlandığı öğrenildi. Sebastian Szymański, Serie A'nın köklü kulüplerinden Milan'a transfer olmaya çok yakın. Akşamın İtalyan basınından derlediği haberde, kırmızı siyahlı ekibin Fenerbahçe'ye 24 yaşındaki orta saha için 18 milyon euro teklifte bulunduğu belirtildi. Sarı lacivertlilerin ise bu teklife 28 milyon euro taleple karşılık verdiğine değinildi. Haberin detayında Milan'ın teklifi yükselteceği ve Fenerbahçe'nin istediği rakamlara çıkabileceği de yer aldı. Sebastian Szymański'nin Serie A devine imza atması halinde Fenerbahçe'nin beklediği gelir yaklaşık 25 milyon euro olarak belirlendi. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Polonyalı Yıldız, Sarı lacivertlilerin en pahalı satışı olarak kulüp tarihine geçecek. Bir başka Serie A ekibi Napoli ve Premier Lig takımlarından Tottenham'ın da Sebastian Szymański'nin durumunu yakından takip ettiği biliniyor. İki kulüp de Milan'ın transferi gerçekleştirememesi halinde Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Sebastian Szymański bu sezon Fenerbahçe formasıyla 45 maçta forma giydi. Takımın en skorer isimlerinden olan Polonyalı orta saha ürettiği 12 gol ve 14 asist ile kariyerinin en verimli dönemini geçiriyor.